Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Merhaba. Dur, merhaba yazalım. Videodayım. Tamam, hadi yazdık. Temizlik haritası oynayacağız. Bir karakterimi de seçeyim, başlayalım. Neyle oynasam? Crow oynayalım. Evet, iyi olur. Evet, bu arada arkadaşım da videoda. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Kanalın linkini açıklamada.
Deyəm də.
<coughs> Evet. Bakalım ne yazmış. Şimdi başlayalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar, arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Evet, başladık maça. Umarım iyi bir maç olur. Evet. Ya şu internette çok kötü. İnternette biraz kasmalar var. Dur, aha. Helal. Birini aldık. Hadi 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 hadi. Tamam. Dur dur dur. Aha, kalkan da bastım. Evet, çok iyi. Aha, ulti doldu. Aha. Ya internet çok kötü ya. Oynayamıyorum. Aha, iyi. Amber. Öldüm öldüm. Kesin. Of of. Aha, ultim doldu. Yok edeceğim şimdi onları. Dur, bir sesini kısalım. Evet. Surge bir ulti. Çok güzel bir ulti. Ya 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 ya. Aha, iyi aldılar aldılar. 8'e 5. Yeniyoruz. Böyle. Şu Amber. Aya. Cana bak. Yes. Çok iyi başladık. Görevler de bitmedi. Görev kasıyorum.
Dur bir farklı, farklı bir karakter alalım. Bakalım ne alsam. Biraz uzak karakter almak istiyorum. Hayır. Böyle alalım ya. Tamam, hazır. Gittik.
Burada bir türlü silahın altından bıktım ya, siz hamısı.
İnşallah iyi bir maç olur.
İşte o araba.
Evet. Emojimizi de yapalım ve başlayalım.
Alım dalını bilir və başladı.
Ya Barley falan. Zayıf bunlar, zayıf rakip. Nita. Gel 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 gel. Temiz. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aha. Tamam. Ya internet çok kötü. Aha, dur bir ulti. Vur vur. Mr. P. Evet, çok iyi. Böyle devam. Devam ki. Pompa ki.
Arrest etməz. Həbs etməz. Bir hələ sərbəst saxlamışam.
Bu ne, bu ne?
Arrest iki dənə zığırı daxil zığırı həblə. Şeylə. Hala bal bir-birini həbs edirlər də.
Helal. Temiz bir win aldık. Evet, 500 yıldız puanı geldi. Bu kadar.
Real ol. Bilmiş olduğundan.
Evet, Grom alalım bu sefer de. İyi olur. Bu arada arkadaşlar bu kulübe de gelebilirsiniz. Benim değil ama.
53 dənə 65 dənə olacaq.
Efsanevi Lig Yıldırım Kulübü. Dur bir etiket de vereyim. Bakayım. Yok. Kulüp dolu, kulüp dolu, gelemezsiniz. Bu arada arkadaşlar kulüp açmamı istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Aha, Amber gelmiş. Bu ne? Çok güzel gidiyoruz. Aha, hadi. Şu Grom'la da oynayamıyorum. Dur. Yes. Bu arada emojiyi de aldım arkadaşlar. Mücadeleyi tamamladım ama onun videosunu çekemedim. Dur bir uzaktan uzaktan. Ya. Aha, ölür mü? Hayır. Son anda kaçtı ya. Neyse. Dur bir burada sıkıştıralım da. Yeniyorlar lan. Ha, ulti attı. Öldü. Maalesef. Ya yukarı gider diye düşünmüştüm.
Bum. Ya Amber de bunların hepsini alev yapmış. Yakmıyor. Ben gittim.
107 oldu.
Of. Neyse görevlerde az kalmış. Tekrar basmadı. Tamam. Bu sefer de ben Mike alayım. Mike. 500. Hadi. Barley aldı. Tamam olur. Ya. Aha iyi. Dur bir.
Aa. Gələm.
Şöyle bir aks. Düşer misin? Düştü. Ulti şöyle. Ya. Az farkla kaçırdım. Alırız ama bunları. O kadar da güçlü değiller. Aksesuar mı bastın? Aa, Rico nasıl ölmedi? Heh, öldü. Şu lan ikisini. Lan. Ne oldu? Lan o neydi? Hiçbir şey anlamadım. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Evet, maç bitti. Şimdi büyük kutu atacağız. Yani geçen sezon hiçbir karakter çıkmadı. 70'e kadar yaptım. Bakın. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Umarım bu sezonda öyle olmaz. 117. Evet, Crow öneriyor, tamam. Hadi. Devam ki. Şu kalkan da ne alsam acaba? Ya da hiçbir şey almayayım ya. Altında zaten. Tamam. Heh. Başladı. Devam ki. O Piper varmış. Tamam. Biraz dikkatli oynamak lazım. Piper. Aha. Yakaladım yakaladım yakaladım. Dur dur dur, Piper yakaladım. Ya Brock gelmeseydi almıştım.
Bizimkiler çok defansif oynuyor ya. Aha. Evet. Dur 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 dur. Can çok az. Cana bak. Bu nasıl bir can? Aha, kalkan. 8 bir de bak. Piper'a dönmezsin be. Donnie öldü. Evet. Yenildik ya sanırım. Buradan sonra döndürmemiz çok zor. Böyle. Piper. Piper gitti. Piper gitti. Yallah. Brock. Aha, ulti. Ölme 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 ölme. Alabiliriz. Dur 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 dur. Heh. Şu Piper'dan kaçsak bir alırız. Ulti de boşa. Kaç kaç kaç. Ya alırız ya. Şu 8 bitti oynayamıyor ya. Evet. Bakalım bir savaş topu. Olur ya. VS. Tamam olur. Savaş topu. Hadi. Tamam ayrıldı. Tabii ki de Mortis. <laughs> Savaş topu. Okey. Sinsitarlı. Dur bir yazalım. Tamam. Hız alalım burada. Bir de hasar yok. Kalkan ya. Canımız çok olsun alamaz. Bu ne? Tamam yazdı. Evet, şimdi tarlaya koysun. Bir tane de VS atalım ve video sanırım burada duraklatırım veya 1-2 dakikada olabilir. 12. dakikada çünkü. Sinsitarlı. Bulamadım. <clears throat> Heh, botlar da kapa. Tamam, hazır. Çok heyecanlıyım. O ne alacak acaba?
Hazır vermedi ama. Evet, başladık. Hadi hayırlısı bakalım. Mike almış. Niye ki? Tamam. Evet. Bir daha atıyorum acaba? Dur bir Dynamike vs. Bir yazayım. Dur. Yazdım. Dynamike da alalım. Bu arada ben fullledim Dynamike'ı. İyi karakter.
Bərkdən qəşəng danış, yavaş yavaş. Danışın, yaxşı olur. Bərkdən danış. Bax dedim, çıx divandan elə qardaşın kravatından, mən dedim, aynasına baxdı, dedim,
Hız bir de. Kalkan hız. Yazmadı bir şey.
Dedim, bələndir o,
Evet tamam yazdı. Hadi. Ben hazır. Savaş topu değişiyor.
Ha.
Evet, knockout koydu açıkta.
Dəftərçilərini gedəcək.
Burası biraz kötü ama neyse hadi. Başlayalım. Evet.
Hı hı. İyi. Dur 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 dur. Şöyle bir aks. Temiz. Atlayacak mı? Atlamadı. Tamam, orada gördüm. Tamam. Ya nasıl düşmezsin ultiye? Dur bir şekil yapalım. Ya kaçmış. O ulti. Neyse. Birinci tur kazandık. Son tur. Biraz dikkatli oynamamız lazım. Onun da aksesuarlar temiz. Dondurdum sandım. Ya. Neyse. Dur bakayım bir daha geliyor mu? Evet, hazır verdi. Buradan neyi değiştirsek? Neyi değiştirsek? Bence kalkan yerine hasar iyi olur. Bakalım ne yazdı? Bunu da kalkan aldım. <clears throat> Ama sonra Barley'le de atalım. Okey. Hadi. Bu arada videoda 17 dakika olmuş. 20 dakika yakın video oldu. Biraz uzun oldu ama olsun. Bakalım neredesin? Nerede ya? Ana, şuna bak. Aha. Düştü sandım. Aha, ye. Şöyle, bir şöyle. Dur. Canlı olmayacak onun çünkü sürekli taştı. Öl, öl lan. Ne kadar uzattı. Şükür be. Çok uzadı, çok uzadı. Bum. Olmadı. Hadi böyle bir zıplama. Bum. Dur dur dur.
Evet. Barley söylemişti. Barley aksesuar. Tamam. Barley, Barley, Barley. Barley ile pek oynamıyorum ben. Genellikle Mike'la oynuyorum. Barley nerede?
İstəmirəm,
Heh, burada. Buldum.
Abi biologiya dəftərini
Bakalım Barley.
Biologiya baxın. Biologiya. Görürsən ki, nə yazırsan? O. Ha, ben də nə
Bence bu daha iyi. Evet, hasar, kalkan tamam. Barley seç yazdı. Tamam.
İ, O.
Hadi.
Ha, bu nə hərfidir? Bunu da seçmişəm. Ha, bu A-dır. L. L hərfi. Hə, belə yazırsan, nə belə bir O, P. L hərfi. Bu nədir?
Evet, hazır versin, başlayalım. Son vs sanırım bu. 2-1 şu anda.
Bu nə idi?
Yani bu VS'yi yenen kazanıyor. Öyle. Ben yenersem 3-1, o yenerse beraber oluyor. Bir tane daha vs atmayız ya herhalde. Video çok uzun oldu.
Yazırıq, belə hündür yazır, kırağına. Kitabda bunu belə yazır.
Nerede acaba?
Dəftərə hə belə yazır. Hündür yazır, xətt olur. Amma kitabda belə yazırlar.
Aha, buldum seni. Gel lan buraya.
A hərflərindən adları.
Aha, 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 aha. Yes.
A, B.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Böyle devam.
Ha, içində. Ə,
Sanırım o diğer yıldız gücünü seçmiş. Aha, zıpladı. Uf, çok ince kaçtık. Dur, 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 dur. Bir yanına gidebilsem alacağım da gidemiyorum. Aha, aha, yakaladım, yakaladım, yakaladım. Evet. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Əmin, nanə.
Görüşmek üzere.